Merhaba çocuklar. Bugün sizlere sevimli hayvanların dünyasından bahsedeceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Etrafımızda o kadar çok sevimli hayvan var ki, tüylü tavşanlar, parlak pullu balıklar, hızlı koşan çitalar, görkemli geyikler ve dev gibi filler. Hepsi birbirinden ilginç ve özel. Bu hayvanların nerede yaşadıklarını, ne yediklerini ve nasıl bu kadar sevimli olduklarını merak ediyor musunuz? O zaman gelin, hep birlikte bu muhteşem hayvanları daha yakından tanıyalım. İlk durağımız, uzun kulakları ve pofuduk kuyruklarıyla tavşanlar. Bu sevimli yaratıklar, hızlı koşmalarıyla da meşhurlar. O uzun arka ayakları sayesinde bir anda gözünüzün önünden kaybolabilirler. Tavşanları genellikle ormanlarda ve çayırlarda bulabilirsiniz. Otları, yaprakları ve sebzeleri çok severler. Hatta bazen havuç yemeği bile tercih ederler. Hiç tavşana havuç ikram ettiniz mi? Şimdi de suyun altına iniyoruz ve rengarenk pullarıyla göz kamaştıran balıkları ziyaret ediyoruz. Balıklar, denizlerde, göllerde ve nehirlerde yaşarlar. Solungaçları sayesinde suyun altında nefes alabilirler. Yüzgeçleri ise onların suyun içinde rahatça hareket etmelerini sağlar. Bazı balıklar minicikken, bazıları ise devasa boyutlarda olabilir. Hangi balığı en çok seviyorsunuz? Balina mı, yunus mu, yoksa palyaço balığı mı? Chapter üç. Sıradaki hayvanımız, Afrika savanalarının yıldızı, çita. Çitalar, dünyanın en hızlı kara hayvanlarıdır. O incecik vücutları ve güçlü bacaklarıyla inanılmaz bir hıza ulaşabilirler. Avlarını yakalamak için bu hızlarını kullanırlar. Çitaların benekli kürkleri ise onları çimlerin arasında kamufle eder. Böylece avlarına gizlice yaklaşabilirler. Sizce çitalar ne kadar hızlı koşuyor olabilir? Chapter dört. Şimdi de ormanın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz ve görkemli geyiklerle karşılaşıyoruz. Geyikler, genellikle ormanlarda ve dağlık bölgelerde yaşarlar. Erkek geyiklerin başlarındaki büyük ve gösterişli boynuzları onları diğer hayvanlardan ayırır. Bu boynuzlar hem kendilerini korumak hem de dişi geyikleri etkilemek için kullanılır. Geyikler ayrıca otçul hayvanlardır, yani sadece bitkilerle beslenirler. Chapter beş. Son durağımızda ise dünyanın en büyük kara hayvanları olan fillerle karşılaşıyoruz. Filler, Afrika ve Asya'da yaşarlar. Uzun hortumları, büyük kulakları ve devasa vücutlarıyla onları tanımak çok kolay. Filler, hortumlarını elleri gibi kullanırlar. Su içmek, yemek yemek, nesneleri kaldırmak ve hatta birbirleriyle iletişim kurmak için hortumlarını kullanırlar. Fillerin ayrıca çok iyi hafızaları vardır ve ailelerine çok düşkündürler.
İşte çocuklar, sevimli hayvanlarımız hakkında öğrendiğimiz ilginç bilgiler. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugün tavşanların zıplayışlarını, balıkların suyun altında nasıl yüzdüğünü, çitaların inanılmaz hızını, geyiklerin görkemli boynuzlarını ve fillerin uzun hortumlarını keşfettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize ve hayvan dostlarımıza iyi bakın.